Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte meşhur İzmir köftesi yapacağız. Gerekli olan malzemeler: yarım kilo dana kıyma, yarım su bardağı kuru ekmek, bir tane yumurta, bir tane rendelenmiş soğan, baharatlar, iki tane doğranmış patates, bir su bardağı dolusu ayçiçek yağı, üç tane yeşil biber, bir tane domates, bir tane sarımsak, iki tane rendelenmiş domates, iki çorba kaşığı domates salçası, bir çorba kaşığı tereyağı ve çeyrek çay bardağı zeytinyağı.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kıymamızı boş bir tasın içerisine alalım. Kıymamızın üzerine yarım su bardağı kadar, yaklaşık olarak dört çorba kaşığına denk geliyor. Böyle bayat ekmek. Bunun üzerine bütün baharatlarımızı dökeceğiz. Bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı kadar karabiber, pul biber ve kimyon kullanacağım. Aynı zamanda bir soğanı, büyükçe bir soğanı rendeledik. Onu da karışıma ekliyoruz. Bunun da üzerine bir yumurta kıracağız. Şimdi bu karışımı iyicene karıştırmamız lazım. Evet arkadaşlar, kıymamızı beş dakika kadar iyicene yoğurduk. Şu anda kıymamız hazır halde. Biz ilk etapta patateslerimizi yağda kızartacağız. Patatesler kızarırken biz de kıymalarımızı ufak dilimler halinde hazırlayabiliriz. Patatesler burada kızarmaya başlasın. Yağımızın iyicene kızmış halde olmasına dikkat edelim. Çok fazla tutmayacağız patateslerimizi. Şimdi köftelerimizi hazırlayabiliriz. Patatesler bu arada kenarda kızarmaktalar. Köftelerimizi istediğimiz şekilde hazırlayabiliriz. Genelde İzmir köftelerini böyle şu şekilde sokuyorlar. Genelde İzmir köfteleri bu şekilde yapılıyor ama siz kendiniz daha farklı şekillerde verebilirsiniz.
Bu arada patatesleri çevirmeyi de unutmayalım.
Köfteleri yaparken iyicene sıkmayı unutmayalım. Dağılmaması için sert bir şekilde durması lazım. Evet, ön pişirmeye tutmuş olduğumuz patatesleri şimdi alabiliriz. Birazdan bu patatesler fırına girecekler. O yüzden tam pişmesine gerek yok. Şimdi köftelerimizi kızartmaya başlayabiliriz. Evet, köftelerimizin alt tarafı pişti. Şu an çevirebiliriz. Hafif kızarmaları yeterli. Dediğim gibi tam pişmelerini zaten istemiyoruz. Fırına girecekler birazdan. Gördüğünüz üzere köfteleri iyicene sıkmış olduğumuz için dağılmıyorlar. Evet, köftelerimizi çevirdik. Bu tarafı da birkaç dakika pişsin. Sonra köftelerimizi alacağım. Evet, köftemizin iki dakika daha pişirdik. Alt tarafı da pişti. Şimdi köftelerimizi tabağımıza alabiliriz. Şu anda köftelerimiz ve patateslerimiz fırına girmeye hazır. Şimdi sıra geldi sosumuzu hazırlamaya. Evet, şimdi sosumuzu yapmaya başlayabiliriz. Çeyrek çay bardağı kadar zeytinyağını tavamıza döktük. Üzerine iki çorba kaşığı kadar salçayı bırakıyoruz. Evet, tavamız şu anda ısınıyor. Orta ateşte altını açtım. Bunun üzerine bir tane bir diş sarımsağı rendeleyebiliriz. Evet, bu karışım üzerine de şu an rendelemiş olduğum iki domatesi ekliyorum. Evet, sosumuz çok güzel bir hal aldı. İyicene karışması lazım. En son olarak da tereyağını sosa ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz koyacağım sosumuza.
Çünkü birazdan su da gelecek üstüne. Bu sosun suyuyla beraber yemeğin su, tuz oranını azaltmaması için biraz tuz ekledik. Sosumuzun üzerine yaklaşık olarak bir su bardağı kadar su ekliyorum. Toplamda bir su bardağı su ekledim. Evet, sosumuzun altını kapattık. Şu anda sosumuz hazır. Evet, sosumuzu hazırladık. Şu anda köftelerimizi tepsimize dizmeye başlayabiliriz. Her bir köftenin yanına bir tane patates bırakacağım. Patateslerin bazıları büyük bazıları küçük oldu ama hiç fark etmez. Öyle sırayla dizme işlemini yapabiliriz. Evet, köftelerimizi patateslerimizle beraber tepsimize güzelce ne dizdik. Şimdi sebzelerimizi de köftelerimizin üzerine güzelce bir gezdirelim. Evet, köfteleri patateslerle beraber tepsimize dizdik. Üzerine de e, sebzelerimizi, domates ve biberlerimizi yerleştirdik. Şimdi sosumuzu sosumuzu dökebiliriz. Evet, sosumuzu da döktük. Şimdi tepsimizi fırına alabiliriz. Yaklaşık olarak yüz seksen derece ısıtılmış olan fırında yarım saat kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz şu anda pişti. Şimdi köftemizi tabağımıza servis yapabiliriz. Evet arkadaşlar, yüz seksen derecelik fırında yemeğimiz yaklaşık yarım saat içerisinde pişti. Şu anda servis tabağımıza aldık. Çok lezzetli görünüyor. Hepinize afiyet olsun.